Selam dostlar. Nasılsınız? Ben Deniz Şenay Elvan ve az önce duyduğunuzda oturduğum koltuktaki tuhaf gacırtılardı. Bunu arada bir duyabilirsiniz. Lütfen kusura bakmayın. Benim tarafta yine bir takım gelişmeler var. İşte yine yeni bir işe girdim. Beni bilen iyi bilir. Bilmeyen hiç bilmez. Ki bu büyük bir kayıp. Kariyer hayatım boyunca yani yıllara göre yaşadığım deneyimle beraber aslında çok fazla iş yeri gördüm. Böyle çok fazla daldan dala kondum. Her çiçekten bir bal aldım ve sektör tarafından yüksek kabul edilen standartlarıma göre yani buna uygun kalıcı bir iş yeri aradım aslında. Bu arada yüksek standartlar nedir diye merak edenleriniz olabilir. Yani genel olarak benim yüksek standartlarım e, Türkiye şartlarında şöyle oluyor. Mobbingsiz ve istismarsız bir e, çalışma ortamı, çalışma arkadaşları ve patron bakımından. Yemek parasını alabildiğim, maaşımı zamanında tam alabildiğim, sigortamın kaçak göçek yapılmadığı, e, yasalardaki gibi her şeyin işlediği bir yer olması. Yani tabii bunları ararken de yani yolda epey kayboldum ve birçok yer görmüş oldum. Ee, ve bu yüzden şu anda hani yirmi sekiz yaşındayım ve hayalini kurduğum bir iş yerine girdim şu anda. Daha öğrenciyken, okulda okurken e, C V gönderdiğim bir yerde şu anda çalışma imkanına sahibim. Ama e, heyecanlanmaya dair bazı zorluklar yaşıyorum. Yani bundan önce o kadar çok iş değiştirdim ve her birinde hep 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 heyecanlandım ki şu anda heyecanlanmakta güçlük yaşıyorum. Bu hızlı yaşayıp genç öldüğüm kariyer hayatı benden bazı şeyleri götürmüş ama bazı şeyleri de getirmiş gibi hissediyorum. Yani ne kârdayım ne zararda ve şimdi size bunları anlatacağım. Çünkü neden anlatmayayım? Konu olsun, muhabbet olsun birazcık, değişiklik olsun. Şimdi dostlar, benim kronik bir rahatsızlığım var. <laughs> Yani e, gerçek anlamda bir kronik rahatsızlık değil tabii ki. E, kronik bir rahatsızlığı olan ve ofent olan herkesten özür dilerim ve devam ediyorum. E, şöyle ki mesela ben heyecanlandığım konularda, gerildiğim konularda vesaire e, bunu hissetmesem de yani bilinçaltımda aslında o bana, ya bedenim o duyguyu yaşıyorsa muhakkak onunla ilgili rüya görüyorum. Mesela benim okul hayatımın tamamı e, okulun açıldığı ilk gün e, bir gece öncesinde rüya görmek, okula geç kaldığımı görmek, işte bir şey olması ve panikle böyle uykudan uyanmamla geçti. Hiç aksamadı bu.
Ve daha sonrasında da bu alışkanlığım tabii ki iş değiştirirken işte işin ilk günü klasik olarak bir gece öncesinde işe geç kaldığımı gördüğüm rüyalarla takip etti. Ben böyle zamanlarda hep e, uyku uykusu bölünen bir insan oldum ve ve hep de aynı rüya. Yani uyuyorum, geç kaldığımı görüyorum, kalkıyorum, dolaba doğru koşuyorum. Yatıyorum, rüyaymış diyorum, yine geç kaldığımı görüyorum. Ee, sürekli bu şekilde bir düzenim vardı. Bu seferse bu iş yerine girmeden önce yine aynı şeyi bekliyordum. Diyordum ki yine hani biliyorum geç kaldığımı göreceğim, panik olacağım falan. Bu arada bu öyle bir his ki e, daha önceki deneyimlerimde de yani heyecan hissetmiyormuşum gibi geliyordu ama uykularım hep bu şekilde geçiyordu. Yani aslında böyle gün içinde çok heyecanlıyım, titriyorum. Aklımda hep işte atıyorum o yarın okulun ilk günü, böyle düşüncelere sahip biri değildim zaten hiçbir zaman. Ama uyuduğumda nedense hep görürdüm. E, aynı duygu Ramazan ayında da ilk ilk gününde sürekli böyle orucu bozma rüyalarıyla yaşanıyor. Böyle değişik bir e, huyu var yani beynimin. Bu seferse işte rüyamda ilk kez bambaşka şeyler gördüm. Yani bu yeni iş yerine başlayalı üç gün falan oldu. E, işe başlamadan önceki pazar gecesi tam anlamıyla beklediğim şey uykumun kaçması, işte geç kaldığımı görmem, işte bir gerginlik olması, bir şekilde benim uyanmamdı. Rüyamda ise böyle gerçekten anlatılacak kadar ilginç bir rüya bile değil. Hani bari böyle gergin, heyecanlı bir rüya görmüyorum. Anlatılacak kadar tuhaf bir rüya görseydim yine anlayacaktım ama gerçekten çok boş bir rüya gördüm. Yakın bir arkadaşım vardı. Muhabbet ediyorduk onunla, geziyorduk falan. Ve böyle hiç uykum bölünmedi. Bütün gece horul horul uyudum. Ve gerçekten alarmımın bana söylediği saatte uyandım. Normalde bu çok güzel bir alışkanlık olması gerekiyor ve benim sevinmem gerekiyor. Ama ben biraz üzüldüm. Yani hiç beklemiyordum. Çünkü burası benim e, esas heyecanlanacağım ve işte o gerginliği yaşayacağım umduğum yerdi. Ve ben sıradan bir gün gibi, sıradan bir yer gibi böyle uyuyup çok normal rüya görmüştüm ya. Bunu böyle gerçekten kırgınlığını yaşadım sabah uyanınca. Artık kıymet bilmeyen bir vücudum mu var benim ya? Bana ne oldu dedim. Yani benim acaba bazı değerlerim öldü mü biyolojik olarak içimde, ben bu değerleri mi öldürdüm? Yani nasıl anlatabilirim size bu hissi?
Ya çok saçma örnek ama benzetmeye çalışacağım. Mesela sürekli ünlü görmek isteyen bir insansınız, tamam mı? Çünkü böyle şarkı sözü yazan birisiniz. Böyle İstanbul'da hep ünlülerin olduğu, işte sanatçılara destek veren insanların ünlülerin olduğu peşinde yerlerde gezen bir insansınız. İstiyorsunuz ki böyle onlardan birine ulaşırsanız, size destek olursa kesinlikle şarkınız tutacak. Böyle orada burada gezerken Kuşum Aydın'ı, Arto'yu falan görüyorsunuz ve o kadar umut dolu bir insansınız ki. Yani onlara bile gösteriyorsunuz. Bakın ben ne yazdım, ne olur bana destek <laughs> olan diye. Hani böyle Kuşum Aydın size şey diyor, merak etme çok güzel şarkı, sana destek olacağım diyor. Ve siz ona bile heyecanlanıyorsunuz. Sonra bir gün ummadığın anda mesela metroda falan bir anda karşına Sezen Aksu çıkıyor. Hatta geliyor, yer istiyor senden. Sen de yer veriyorsun ama yani normalde burada heyecanlanman, o daha önce gösterdiğin performansı, o ikna performansını göstermen gerekir ya, onu yapmak yerine kulaklıklarını takıyorsun. Yani sizce bu örnek verdiğim insana ne olmuş olabilir? Yani ne oldu sana? Bu insana ne olmuşsa bana da ondan olmuş gibi hissettim. <laughs> Sanki iş hayatımın Sezen Aksu'su benle yan yana oturacaktı da ben muhabbetinden sıkılıp o metrodaki böyle ilk durakta inmiş ve sonraki metroya binmişim gibiydi yani. O hissettiğim şey buydu. Yani bana ne olmuştu arkadaşlar? Herkes bana e, bu işe başlamadan önce işte son hafta sonunda heyecanlı mısın? Bu pazartesi yeni yere başlıyorsun. Çok istediğim bir yerde. İşte pazar günü böyle yazıyorlar. Yarın ilk gün heyecan var mı falan yazıyorlar. Ben de herkese diyorum ki şu an iyiyim ama gece kesin uyku uyuyamayacağım ha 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 falan <laughs> diyorum. Ama sonra uyudum yani. Sabah bir de şöyle düşündüm yani yalancı da çıktım yani böyle bir yandan. Ya böyle çok sabah normal uyanınca bir kırgınlık hissettim yani kendime. Dedim ki yaşlandın mı ya dedim Elvan. Alıştın mı dedim ya. Kendime dedim ki sen artık böyle duyguları hissetmeyen heyecansız bir insan mısın? Ama şu an tabii ki gelin birlikte bir yandan da düşünelim. Ben de size böyle sesli anlatmış olayım. Ya alışmak aslında çok mu kötü? Yani bunları düşündükten sonra günüm başladı. Klasik böyle yeni işte ilk gün iş aktarımı, işte seni çok aramazlar.
E, çok fazla böyle her şeyin içinde değilsindir. Daha önceleri böyle ilk günler falan beni çok geriyordu. Çünkü hiç kimse bana işte işi doğru dürüst aktarmayınca, benimle konuşmayınca vesaire ben böyle daha çok geriliyordum boş oturmaktan. Hani uf ne olacak? Hele eskiden ofise gidiyorduk bir de. Ofiste böyle herkes çalışırken sen böyle oturuyorsun, gerginsin <laughs> falan, birilerine soruyorsun. İşte şey, sana nasıl yardımcı olabilirim bilmem ne. Ama o kadar yoğun ki sana böyle işi veremiyor gibi. Benzeri oldu burada da. Hani böyle insanlar tek tük yazıyor işte. Farklı departmanlardan farklı numaralar arıyor. Böyle bir şeyler yarım yamalak geliyor. Ben böyle teşekkürler falan diyorum. Hoş geldin mailleri, beş gittim mailleri falan. Ama gerilmedim yani. Şey vardı üstümde. Ya tabii ki de bugün böyle geçecek. Ben bugünün böyle geçeceğini zaten biliyorum hani diyordum. Ve daha sonra işte e, iş aktarımları böyle ufak ufak başladı. Ve gelen işler gözümü korkutmuyordu artık, onu fark ettim. Yani en kötü haliyle bile daha önce yaptığım işlerin farklı isimdeki tekrarlarını yapacaktım burada. Ama en iyi halimi bulabilirsem de eskisinden daha iyi iş çıkarıp bu isimlerle bambaşka deneyimler yaşayacaktım. Yıllarca ezilmenin verdiği e, dolan o böyle sonuna kadar gelen <laughs> sabrımla e, beni iş hayatı etiğine aykırı herhangi bir önyargıyla, herhangi bir haksızlıkla e, işte yüz yüze getiren herhangi biri olursa, herhangi bir olay olursa bu sefer hakkımı savunacaktım. Yani bunu hissediyordum bu sefer çalışırken. Yani bunu biliyorum çünkü gerçekten yaşlandım biraz artık. Yani yirmi sekiz yaşındayım. Biliyorum aslında çok genç bir yaş ama bazı şeyleri de farkına yavaş yavaş e, varmaya başladığınız, kıyaslayabildiğiniz, işte böyle bedeninizin, zihninizin alıştığı, kalbinizin alıştığı bir yaş. Yani artık on sekiz yaşındaki kişi değilim. Birçok şeye aynı şekilde bakamıyorum. Yani aşka aynı bakmıyorum mesela. Aşkla ilgili <laughs> o küçük kızın fikirleri, e, düşünceleri bambaşka bir yerde artık. Anne ve babamın böyle yüz yaşında öleceğini, e, hep burada olacaklarını, garanti bir şekilde e, ben ölene kadar benle kalacaklarını falan düşünmüyorum. Her hareketimde sürekli takdir göreceğimi, herkesin bana hayran kalacağını falan da düşünmüyorum artık. Önceden e, herkesin beni sevmesini, takdir görmeyi o kadar çok umursardım ki e, bir şey olduğunda gerçekten sorun bende mi, neyi yanlış yapıyorum, e, bunun kavgasını çok verirdim.
Ee, onay ve takdir almak için çok çalışırdım. Tabii ki yine onay ve takdir almak maalesef karakterimin bir özelliği ve bunu e, arıyorum insanlarda. Ama en azından herkesten almayı istemiyorum ve herkesten alamayacağımı da biliyorum. Bunu kabul ettim. Bu yani bu yaşla beraber, bu geçen yıllarla beraber e, bu kafayı bir şekilde revize ettim. Yani aşkın, ilişkinin, sevginin birçok türü olduğunu, bana öğretildiği gibi ya da hayal ettiğim gibi olamayabileceğini öğrendim. İşlerin her zaman e, peri masalı gibi <laughs> olamayacağını öğrendim. Sürekli takdir göremeyeceğimi işte öğrendim, söylediğim gibi. Ama bunların yanında kendimi ilk başta benim takdir etmem gerektiğini öğrendim. Ve tabii ki anne babamla ilgili de onlara her an gidebilecekmiş gibi davranabilmeyi, kıymet verebilmenin böyle e, farkındalığına eriştim. Çok da böyle ciddiye çevirmeden, yani böyle duygusal, mental bir şey size yüklemeden şunu söylemek istiyorum. Tekrar iş hayatına getirmek de istiyorum bir yandan konuyu. Bazı gerginliklerim aslında ilklerimin sayısı arttıkça geride kalıp tanıdık bildiklerime dönüştü. Ve bazen bu o kadar kötü değildir. Ama sanmayın ki şu an hiç heyecanım yok. Yani sıfırdayım. Her şey iğrenç. <laughs> Gece uyuyama, gece çok uyudum ve heyecanım artık yokmuş. Berbat bir insanım da demiyorum tabii ki. Size az önce anlattıklarım sadece böyle yani çok saniyelik, minicik düşüncelerdi. Bir yandan da böyle e, sıfır noktasındayım, çok alıştım. Of ya benim için bu olay hiçbir şey gibi de anlamanızı istemem. Çünkü tabii ki de öyle değilim. Birincisi e, öğrenciyken, yani böyle yirmi yaşında bir e, reklamcı adayı bir genç kızken okurken e, acaba burası nasıl bir yer, bir gün ben de oraya gelebilir miyim diye düşündüğüm, hatta İstanbul'a gelme sebebim olan yerlerden birinde çalışmaya başlıyorum. Bunun e, içimde kendimi onaylamama dair verdiği çok büyük bir rahatlık var. Böyle kendi kendime bundan önce hep e, cezalandırıyordum kendimi. Yapamadığın, etmedin, kendime çok yükleniyordum. Ama artık kendime şunu diyebilirim. Yani yaptın ve sonrasında şunu da sorabilirim. <laughs> E ne oldu? <laughs> Ama daha oraya var. Şu anda daha yaptın evresindeyiz. E, kendimin onayını aldım. Yani yapmak istediğim şeyi yaptım. Ve bunun yanında da bu deneyimden önce İstanbul'da yaşadığım deneyimlerin bana bir artısı oldu. Neden? Şu an aslında bazı açılardan da daha çok sevinmeme sebep oldular. Şöyle ki mesela dönüp bakıyorum. Bir zamanlar bana mobbing yapan, üst title'ımdaki birinin o zamanlar bana böyle vermek istemediği işte ve böyle benim olsa diye hayal ettiği e, müşteriler, bunun konuşmasını yaptığımız, benim işte bunlar üstünden e, eziklendiğim olayların müşterileri bugün hepsi ve daha fazlası benim müşterim. Birlikte canımı okuyan insanlar işte bir bahaneyle bana yazıp başarımı kutluyorlar. Böyle bakıyorum hani Allah'ım o da ne yani, bin yıldır aramayan insanlar <laughs> selam canım işte acaba bana da bir e, network olur mu falan yazmış. <laughs> Tabii canım olmaz mı diyorum ben de onlara. Tabii hay hay network, ben zaten <laughs> sizin için buradayım diyorum. Şaka tabii ki. Onların hepsine sadece iki nokta parantez gönderiyorum yani. Küçük itici bir smiley. Çünkü bu benim hakkım. Bu iki nokta parantezlerin arkasında bol bol böyle random gülüyorum. Çünkü her zaman inandığım gibi dünya küçük ve karma is a bitch. Bitch demişken aklıma geldi. Böyle zamanında beni senin elinden ben tuttum, ben yoksam sen hiçbir şey olamazdın diyen ve o zamanlar böyle çalışma hukukunu bilmeyen junior, küçük çömez Şenay Elvan'ı böyle çalışma hayatında istismar eden patronuma ve daha sonrasında işte başka bir yerde görünüşümle işimi yargılayan ve kişisel egolarını to do list yapıp üzerimde uygulayan eski direktörlerime de buradan iki nokta parantez yollamayı borç bilirim. Sevgili dostlar, kariyerimle ilgili en sevdiğim şeylerden biri birçok deneyimi başta da size söylediğim gibi böyle kısacık bir zamana sığdırabilmiş olmak. Böyle erken yaşta tecrübesizken yani o kadar kötü deneyimlerim oldu ki bu deneyimler beni iyiyi aramaya ve iyinin ne olduğunu düşünmeye itti. Bu yüzden arada sırada burada kendimce iyinin ne olduğunu da konuşmak istiyorum. Çünkü e, biraz gördüklerimi anlatmak ve bunu yaşayan insanlar varsa yalnız değilsiniz ve her şey iyi olacak demek istiyorum onlara. Tüm sektörlerden tüm genç arkadaşların da yanındayım ve böyle keşke bana da söylenseydi denilen her şeyi söylemek için olabildiğim her yerde varım. Nerede varım? İşte Spotify ve iTunes'ta diyormuşum. Ee, yani bir podcast yapıyorum sonuçta. Burada varım. İşte Instagram'ımdan herkes istediği gibi yazabilir. LinkedIn'den yazabilir. Fark etmez. Gerçekten işle ilgili e, eğer yardımcı olabildiğim, anlayabildiğim bir şey varsa ya da sadece dertleşmek bile olabilir. Bana yazabilirsiniz. Bunun böyle insanların çok ihtiyaç duyduğu bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ee, şimdi şimdi diyorum ya keşke bir mentorum olsaydı küçükken. Hani ben mentor olabilirim anlamında değil ama e, bir ablanız, abiniz gibi düşünün. Yani iş hayatında azıcık e, örselenmiş, kırılmış ve sonra Zeyna gibi hayatına devam <laughs> etmiş bir ablanız gibi görün beni. O yüzden herkes bana yazabilir. Ee, bu arada tekrar bu yeni işime de dönmek istiyorum. Belki benim buradaki maceram da çok uzun sürmez. Belki de hayal ettiğim gibi değildir. Ve sevmem. Belki bir sonraki bölümde size başka şeyler anlatırım. Belki iki üç ay, bir sene sonra başka bir tecrübe olur. Tahmin etmediğim üzücü bir tecrübe olur. Bunu bilemeyiz. Ama artık bunları kabul etmiş ve böyle hatayı kendimde aramayan bir kişiye dönüşmüş bir haldeyim. Böyle bir yerdeyim. Bugün bu işi yapıyorum. Yarın başka bir iş yapabilirim. Yani her şey olabilir. Sektörde olabilirim, olmayabilirim. Bir gün reklamcılığı da bırakabilirim. Hayatta her şey olabilir. Ama şunu biliyorum ki ben her işi yapabilirim. Çünkü ben çalışkan, sorumluluk sahibi, güvenilir karakteri olan bir bireyim. Ve sevdiğim işi aramak benim hakkım. Kimin için, kimle çalışıyorsam beni kaybet, kaybetmemek için onlar da çabalamalı. Bu arada gerçekten kendini çalışkan, sorumluluk sahibi, güvenilir gören herkese sesleniyorum. Hani böyle işini yapmayan tembel bir insansanız tabii ki kendinizi böyle boşu boşuna buslayın demek istemiyorum. Ee, emek için, e, bir şeylerin karşılığını alabilmek için gerçekten sorumluluk sahibi olmak, o yürek e, gerekiyor ve kendini ortaya koyabilmek gerekiyor. Gerçekten e, işinizi hakkıyla yapan bir insansanız şunu demeye hakkımız var. Emeğimiz e, yeri kolayca doldurulabilecek bir eşya değil. İyi çalışan ve iyi bir iş yeri hayal olmamalı. Ve inanın dostlar, bu hayalin peşine düştüğüm için artık kendime kızmıyorum. E, bedelini ödedim ve hala da ödüyorum. İşte neler bu bedeller? İşte her mülakatta C V'mde neden bu kadar sık yer değiştirdiğimin sorulması, bir açıklama, bir mücadele. İşsiz kalmalar, çeşitli dönemlerde hayatımın işsiz kaldım. <laughs> Kovulmalar, yani çok olmadı ama sonuçta oldu. Hakkımı istedim, doğruyu söyledim, kovuldum. Yani gerçek anlamda bunu da yaşadım. O yüzden hepsi oluyor. Bunları yaşarken de çok ağır geliyor ve hiç aşamayacakmışsın. Yani aşılmaz bir şeymiş gibi hissediyorsun. Kendini kapatıyorsun. Ee, Yargıların, düşüncelerin bitik oluyor böyle. Dünyaya asla iyi bakmıyorsun ama işte hayat o kadar garip ki sonrasında da böyle gömüldüğün topraktan böyle bir filiz vererek e, çıkıyorsun. Şunu biliyorum, tüm bunların sonunda pişman olan ben olmuyorum. Yani hiçbir zaman olmadım. Hep o yeni filiz, o yeni e, deneyim bana bir öncekinden daha iyi hissettirdi ve geriye dönüp baktığımda bazı şeylerin "Aa evet, yaşanmalıymış" olduğunu görüyorum. Böyle hissediyorum. Ee, ve asla dediğim gibi pişman olan ben olmuyorum. Hep bana zarar veren insanlar, iş yerleri pişman oluyorlar. Bunu eleman bulamıyorlar demek için söylemiyorum. Ama e, farklı farklı şekilde pişman oluyorlar. Çünkü yani işte az önce hatırlayın ne demiştim? Karma is a bitch. Yani. Bu arada yine bitch demişken siz de aklınıza gelen malum şahısları karmaya havale etmeyi unutmayın. Kendi enerjimizden düşürüp böyle bedduadır, işte onları düzeltmeye çalışmadır, manifesting'dir, işte tütsülerdir, bütüsülerdir falan yaparsak kendimizi boşa yormuş oluruz. Bunu unutmayın. Zamanınızı işte, aşkta ve arkadaşlıkta yalnızca buna değen insanlar için harcayın. Biliyorum bu kolay bir şey değil. Ben bunu çok rahat söyledim şu anda. Ama elinizden geleni yapabilirsiniz, inanıyorum. Benim için de zor bu arada. Sanmayın ki ben böyle vaktini çok değen insanlara harcayan, hiç düşünmeyen rahat bir insanım. Zaten eski bölümleri falan dinleyen de bir insansınız, biliyorsunuzdur. Öyle biri olamadığımı ama olmak için çabaladığımı. Ben buyum diye sapasağlam ayakta durmak ve bana çarpan herkes karşısında yıkılmak değil, durmak istiyorum artık. Gerçekten. Ya önümde dur ya yanımdan geç kardeşim yani. Ama üstüme basamayacaksın demek istiyorum. Ben bunu yapmak için bu podcastlere devam ediyorum. Bunu yapabilmek için işte e, terapiye gidiyorum. Bunu yapabilmek için meditasyon yapıyorum. Bunu yapabilmek için e, görüşümü, hayatımı yeniden organize etmeye ve böyle her adımımı sorgulamaya çalışıyorum. E, ben bunu yapabilmek için işte, arkadaşlıkta ve aşkta bunu yapabilmek için delirdim. Gerçekten delirdim. Ve biliyor musunuz? Bence Bence bunun için delirmeye değer. Bu da size son cümlem olsun bu bölümlük. Biraz değişik bir bölüm oldu. Biz böyle bölümlere alışık değiliz. Biraz daha farklı bir tarzımız var sanki. Gerçi bir tarzımız da yok bizim ama bilmiyorum bölümü sevdiniz mi? Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Delirmeye değer şeyler için delirebilirsiniz. Ama onun dışındaki şeyler için no.